Evet, şimdi ayakkabıcılar çarşısından çıktım. Karşıda gördüğünüz gibi Mısır Çarşısı. Burası da Malatya'mızın tarihi çarşılarından. Burada da esnaf arkadaşlarımız var. Burada ayrıca Malatya peyniri, Malatya tulum peyniri, Malatya tereyağı, baharatçılar, zeytinciler, birçok ne deniliyor bunlara, bitkisel ürünlerin olduğu yerlerde mevcut. Mesela karşıda bakın, bu tabeladan bu dükkanın eski olduğunu anlamak çok zor değil. Belli ki burası ve Mısırcılar Çarşısı'nın ne diyor bak, ayakkabı ayakkabıcıdan alınır. Doğru söylüyor abi, marketten değil, ayakkabıcıdan alırsın. Mısır Çarşısı'na giriyoruz. Gördüğünüz, burası da Mısır Çarşısı. Burada da ayakkabıcılar fazlasıyla mevcut. Yani konsept olarak biraz farklı yukarıya göre. Bura biraz daha köylü, köy ahalisine hitap ediyor. Yani burada mesela şu çizmeler, terlikler, biraz daha şu mesela köylerde giyilen make-up ayakkabılar, onları görmeniz mümkün. Kıyafetçiler, şöyle devam ediyoruz. Çarşı, ayakkabılar çarşısı böyle arkadaşlar. Bura biraz daha konsept olarak farklı. Kolay gelsin, hayırlı işler. Vitrin görsellikten ziyade direkt satışa yönelik yerler burası. Gördüğünüz gibi. Bu Mısır Çarşısı'nın altında da devamında sebze pazarımız var. Şimdi buradan sebze pazarına da giriş yapacağım. Bu iki yeri birlikte çekmiş olacağız. Şöyle baharatçılarımızı görüyorsunuz. Şuradan sebze pazarının şöyle bir genel görüntüsünü alalım. Görüyorsunuz. Burası sebze pazarı. Yaz, kış her zaman hareketli burası arkadaşlar. Çünkü şehrin ana yerlerinden birisi. Burada artık yerel ürünler. Mesela bu Malatya peyniri. Malatya tulumu arkadaşlar. Zeytinler. Malatya kayısı ürünleri. Sebzemiz, meyvemiz, her şeyimiz burada. Yani tamamen gıdaya yönelik bir yer burası.
Yani buraya gelip evin ihtiyaçlarını gidermek isteyen birisi birçok şeyini buradan temin edebilir. Buranın hemen altında da Balıkçılar Çarşısı var aslında. Orayı da birleştirebiliriz. Belki de birleştiririz. Bakın böyle bir gıda, ticaret. Yani bu dükkanların eski ismi aslında şey ise mesela Furkan Ticaret. İçeri girdiğinizde hemen hemen her şeyi bulabilirdiniz. Isınma yöntemi. İşte deterjandan, temizlik ürünlerinden, gıdasından. Farklı bir konsept. Burada bir kasa mevzusu var. Kasalar kıymetli tabii ki. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel, hareketli bir çarşı. Bugün de hareketli. Hava soğuk. Hava soğuyunca bazı şeyler durağanlaşırken bazı şeylere hareket gelir.
Gel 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 hadi.
Şurası en hareketli sebzecilerimizden. Şu köşe. Ben de geldiğim zaman oradan alışveriş yaparım. Arkadaşımızın yeri. Evet. Fiyatlar. Şöyle sebze pazarından bir daire çizelim. Bir de diğer tarafından görüntü alalım. Devam edelim. Dararara. Her şey var arkadaşlar. Gayet güzel. Sebze pazarından görüntümüzü aldıktan sonra şöyle içeriye girip Balıkçılar Çarşısı'ndan size görüntü alacağım. Böylece Mısır Çarşısı, Balıkçılar Pazarı, Sebze Pazarı hepsini birlikte çekmiş olacağız. Ya da ayırabiliriz, bilmiyorum. Bakalım. Ayırabiliriz aslında. Mısır Çarşısı, Sebze Pazarı bir olur. Balıkçılar Çarşısı ayrı olur. Şu aşağısı da, şu karşısı Bakırcılar Çarşısı. Burayı bitirdikten sonra da oradan görüntü almak için geçeceğim. Sebze pazarının bu tarafı biraz daha sakin. Burada sebzeden ziyade gördüğünüz gibi mutfak ürünleri mevcut. Şöyle bir ısınıyor. Isınma yöntemi. Kasayı yak, kasa üstünde mangalda kasa. Evet. Güzel. Selamünaleyküm. Kuzu kestane gelmiş pazara. Şimdi bunu tabi soba olacak. Sobanın üstüne atacaksın.
Patates soğan gelmiş. Gayet güzel. Size bir de tarihi bir lokanta daha göstereyim arkadaşlar. Lale Lokantası. Muhteşem döneri var. Sebze pazarının içinde muhteşem bir yer. Malatya'ya yolunuz düşerse kesinlikle uğrayın. İşte bir klasik oyuncakçı arkadaşlar. Her şey var burada, görüyor musunuz? Süpürge malzemeleri, kemer, top. Evet, pazardan bir daire çizdik. Arkadaşlar, bu videomuza da burada son veriyorum. Şöyle pazarın genel bir görüntüsünü alayım. Spotçu karşıda. Şurası pide fırını. Klasik Malatya pidesi yapılıyor orada. Şöyle bir görüntü. Karşıda Bakırlı Çarşısı var. Oraya da biraz sonra gireceğiz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.